Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google ADS ile reklam vererek 1000 abone ve 4000 saat nasıl yapılır onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Öncelikle Google ADS'ye girdiğimiz takdirde böyle bir ekran karşılıyor bizleri. Buradan mavi ikona bir defa tıklıyoruz. Açılan pencerede yeni kampanya diyoruz ve böyle bir pencere karşıladı bizleri. Dikkatli izleyin. Buradan hedef kılavuzu olmadan bir kampanya oluşturuna tıklıyoruz. Buradan da akıllı menüye tıklıyoruz. Bize 3 tane seçenek sundu. Buradan işletme değil, mağaza değil, burada web sitenizdeki etkinliklere tıklıyoruz ve devam diyoruz. Buraları atlamadan izleyin ki hiçbir ayrıntıyı kaçırmayın. Her detay çok önemli. İşletmenizin adı diyor. Yani burada bizim kanalımızın ismini soruyor. Buraya hemen kanalımızın ismini yazıyoruz. Buradan devam diyorum. Şimdi web sitesi diyor. Burada arkadaşlar kanalımızın linki lazım. O yüzden kanalımıza geliyoruz buradan. Şöyle. Burada arkadaşlar ana sayfasına geldiğimizde şurada bir link olacak. Bunu hepsini seçiyoruz şöyle. Sağ tıklıyoruz. Kopyala dedik. Daha sonra tekrardan buraya geliyoruz. Tıklıyoruz. Yapıştır dedik. Devam diyorum aynı bir şekilde. Beklemeye devam ediyorum. Reklamlarımız mobilde ve masa üstünde nasıl gözükecekse burada bize gösteriyor. Mobilde bu şekilde, masa üstünde bu şekilde diyor. Aynı şekilde devam diyorum. Şu an için hesabımızda para olmadığı için böyle bir uyarı veriyor bizlere. Daha sonrasında para yüklediğimiz takdirde böyle bir uyarı almayacaksınız sizler de. Bunu hemen şuradan tıklıyorum, gizle diyorum. Şimdi başlık 1. Örneğin arkadaşlar bakın buraya 1, 2, 3, 4, 5 diyorum. Yani nerelere ne yazacaksak burada görün diye yaptım bunu. Örnek veriyorum. Bizim kanalımız ne ile alakalı? YouTube eğitim seti. Örneğin ikinci başlık. YouTube'a dair her şey diye bir devam ediyorum. Başlık 3. Bilinmeyen tüm YouTube gerçekleri. Ya da şurayı silelim. Tüm YouTube gerçekleri dedik ve açıklama. YouTube'da gelişmek isteyen ve hızlıca yükselmek isteyen kişilere özel diye belirtiyorum ve buraya da abone olmayı unutmayın diye belirttim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci başlık YouTube eğitim seti, ikinci başlık YouTube'a dair her şey, üçüncü başlığımız ise tüm YouTube gerçekleri. Dördüncüsü ise arkadaşlar YouTube'da gelişmek isteyen ve hızlıca yükselmek isteyen kişilere özel. Şöyle videolar deyip noktayı koyalım. Abone olmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar buradaki tiki de kaldırıyoruz. Reklamınızda arama düğmesini gösterin diyor. Bizler şu an için buna gereksinim duymadığımız için bu tiki kaldırıyorum ve buradan devam diyorum. Böyle bir ekrana gönderdi bizleri. Burada arkadaşlar ne diyor? Reklamınızı aramalarla eşleştirmek için anahtar kelimesi ekleyin diyor bize. Yani insanların kolaylıkla bulabilmesi adına, reklamlarımızı kolaylıkla bulabilmesi adına bize böyle bir seçenek sunuyor. Burada hangisi size uygunsa, hangisi sizin için daha faydalı olabileceğini düşünüyorsanız bunları ekleyin veya çıkartın. Ben de sizlerle beraber ekleyip çıkartacağım. Örnek veriyorum, ne demiş? YouTube channel, YouTube blog kanalları, YouTube müzik videoları. Mesela YouTube müzik videoları ile alakası olmadığını düşünüyorsam buradan geliyorum, çarpıyı bir defa tıklıyorum. Örnek YouTube aktivizm kanalları, bunu da kaldırıyorum. İstersem buradan ekleyebilirim ya da kendim dilersem buraya tıklayıp ekleyebilirim. Örnek veriyorum, YouTube eğitim seti diye. Şuradan gördüğünüz gibi ekledim. Ve şöyle bir seçenek sunuyor arkadaşlar. Ben buraya örnek veriyorum, YouTube yazdım. Bakın bana YouTube'la alakalı kelimeleri bu şekilde sıralıyor. Örnek veriyorum, ne diyor? YouTube'dan para kazanma. Buna bir defa tıklıyorum. Ya da ne diyelim? YouTube kanal yazdık. Geliştirme gibi kelimeleri bu şekilde ekleyip çıkartabiliyorum. Şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde ekleyip çıkartalım. Bu şekilde ekledik. Buradan arkadaşlar işlemlerimizi bitirdiğimizi düşünüyorsak devam diyoruz. Böyle bir sayfaya gönderiyor arkadaşlar. Burada reklamlarımız nerede çıkmasını istiyorsak veya hangi şehirde çıkmasını istiyorsak buraya istediğimiz şekilde girebiliyoruz. İstanbul diye seçebiliriz, hedefleyebiliriz veya hiçbir şekilde buraya ellemeyin, Türkiye olarak kalsın. Buradan da devam diyoruz. İstediğimiz sonuçları elde etmemiz için bize bir bütçe ayarlamamız gerektiğini soruyor. Örnek veriyorum, ne diyor bize? Başlangıç olarak diyor 97 lira, 201 lira ve 281 lira olarak burada bize belirtmiş. Ya da dilersek özel olarak biz de burada ayarlayabiliriz. Buraya tıklayıp biz şu an için arkadaşlar başlangıç paketini seçeceğiz. Burada ne diyor? Şu ayrıntıyı unutmayın arkadaşlar. Tahmini diyor 253 ile 463 tıklanma sayısı diyor. Bakın dilersen ben bitiş tarihini de bu şekilde buradan seçebilirim ya da sürekli olarak yayınla da diyebilirim. Belki bu meblağlar, bu bütçeler sizlere büyük gelebilir arkadaşlar ama YouTube'da gelişmek isteyip büyümek isteyen ve özellikle YouTube'dan para kazanmak isteyen insanlar için bunlar önemli detaylar, önemli bilgiler. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım yararlı olabilmişimdir. Daha sonra bunu da ayarladıktan sonra devam diyorum. Bakın ne diyor? Kampanya adı YouTube eğitim seti, web sitesi trafik, YouTube kanalımın linki. Burada metni yazıyor, yer, anahtar kelimeler ve bütçe aylık olarak 2900 lira. Daha sonra devam diyorum.
Ve reklamımın onaylanması için incelemeye alınıyor. Gördüğünüz gibi eğer dilersem zaman planlaması yapıp da hangi saat aralığında çıkmasını istiyorsam o saat dilimini seçebilirim. Buradan zaman planlaması yazan yere bir defa tıklıyorum. Burada hangi gün istiyorsam, örnek veriyorum, her zaman yazan yere bir defa tıklıyorum. Buradan özel saatler diyorum. Zaman aralığı diyorum. Mesela pazartesi. Örnek veriyorum, pazartesi günü şuradan gelelim. Sabah 10'dan şöyle akşam 8'e kadar yayınlansın diyorum. Reklamlarım çıksın diyorum. Buradan kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Reklamlarımın hangi saat aralığında çıkmasını istiyorsam orada bunu ayarlayabilirim ve düzenlemesini yapabilirim. Umarım videom faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.